Nasıl diyorsunuz? Ama sizin de bilmiyorum yani. Yarın sizi de inandırabilirler belki bazı şeylere. He? He? Yani o zaman yok zaten korkuyla şey etmem. Allah'ın izniyle korkuyla yılmam. Yani tehditle pabuç bırakmam, şantaja pabuç bırakmam. Hiç onlar Allah'ın izniyle. Ha, öldürebiliyorsa, ecelimiz geldiyse öldürürler. Ama biz şerefimizle, namusumuzla şehit olur gideriz. Onlar katil olur. Bizim için o sorun yok. Yani ölüm zaten mukadder ve biz ölümden korkacak olsak bu kadar senelerdir de bu konuşmaları yapmazdık. Doğruyu söylüyoruz. Ama bu adamlar merhametsiz, vicdansız, şerefsiz, acımasız. Düzeneyi kuran bu masa başı, ne diyeyim sana, mutfak. Mutfakta hazırlama ekibi başka. O derin bir yer. Derin derken bu Türkiye'nin içinden de destekçileri var. Dışarıyla da irtibatı olanlar var. Her zaman şunu düşünmeniz lazım. Polis öyle düşünür çünkü. Cinayet olduğu zaman kime yarar İse katil olarak kimi ararlar? Onu ararlar. Bazı şaşar bu. Çoğu kere şaşmaz. Siz de Cübbeli Hoca'nın susturulması veya itibarsız edilmesi kime yararı hesap edin. Kime yararı hesap edin. Ona göre bu işte hepsinin parmağı olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak önceden bana bir düşmanlığı olan biri var. Efendim, Beyan Dergisi'nden. Bu şimdiki değil. Şimdiki Beyan Dergisi onların elinde değil. Şimdikilerle bir sorunumuz yok. Evvelki ilk benle başlayan gruptan, o da hiç bana ne yapsa doymaz. Şimdi bir de kitap hazırlıyormuş. O kitap da şimdi dediler bana ki basılmış, işte Ankara'da dağıtılıyormuş. O kitapta da benim böyle eskiden şeriat hakkında konuştuğum, şunun hakkında, bunun hakkında. Yani hani şimdi siz bunu ılımlı gibi görmeyin, bu çok radikaldir mesajı vermek için. O da öyle şeyleri toplamış falan. Yalan dolan bayağı bir uydurmalarla bir de kitap çıkartmış. O kitabın çıkarsa zaten o kitap, o bir kanala anlaşmış, röportaja çıkacakmış. O kanala çıkana kadar ben adını vermeyeceğim. Eğer bir kanala çıkıp ben böyle kitap çıkarttım hoca hakkında derse siz onu zaten tanıyacaksınız. He. O da ucuzcudur. 5-10 liraya tav olan bir tiptir. O kişi de bunun postane aşamasında ve dağıtımında efendim etken olduğu bize gelen bilgiler arasında. Ama biz tabi savcılığa suç duyurusunu yaptık. Çünkü bu 50 bin dolar para isteniyor. Gazeteciler çağrılıyor. Gazetecileri kapı kapı gezdiler. Fatih Altaylı dedi ki bedava versen almam dedi.
O Cüneyt diye biri var, 5N 1K'da mı ne? Adam yazıyor dün, diyor ki aman diyor birileri parayla almaya kalkar. Ben diyor bunu bedava seyrettiremezsiniz bile bana diyor. Ya adamlar seyretmeyiz bile diyor. Bizim Hacı Hoca seyrediyor. Biz ne yapalım gidelim ya? Nereye gidelim ya? En sağlam cemaat bizim cemaat diyoruz. Şu işlere bak ya. Ondan sonra efendim diğer sol cenahta hiçbir şey yok. Hep böyle bu para pazarlığı, iç hesaplaşma, şantaj, 50 bin dolardan aşağı vermem falan bilmem ne. Dün gece biri diyormuş ki 500 milyar isterim. Ulan zaten kaç yüz kişi de var. Ne 500 milyar istiyorsun? Yani bir sende yok ki. Bir sende olsa düşünür adam. Herkes de var. Onun için kimse şunu düşünmesin, böyle dedemden kalma antika gibi, turalı gümüş gibi gideyim kaç para eder hesabını düşünmesin. Çünkü biz bundan korkmuyoruz. Yani internete atılır, şuraya atılır, korkmuyoruz. İsteyen istediği pisliği, puşluğu yapabilir. Dileyen iman etsin, isteyen inkar etsin diyor Allah. Zalimleri ateşe hazırladık zaten. Cehennem tutuşmuş bekliyor. Kimseden korkumuz yok. İtibar beklentimiz yok. Bu seçimlerde aday olacak halimiz yok. Para istediğimiz yok. Bundan dolayıdır ki biz burada konuşmaya devam ederiz. İsteyen sever, isteyen söver, isteyen gelir, isteyen gelmez. Hiçbir şey de bizi alakadar etmez. Biz Allah için hizmetimize devam etmeyi düşünüyoruz. İnşallah. He, ancak artık bizi durdurmak isteyenlere şu şeyi söylüyoruz rahatlıkla. Hak bildiğimiz şeyleri söylemeye devam edeceğiz inşallah. Allah'ın izin müsaadesi ettiği devam edeceğiz inşallah. Bunu da tutturamazsanız son plan olarak öldürmeyi düşünüyorsunuz herhalde. Onu da efendim düşünebiliyoruz. Ecel gelmeden ölüm yoktur. Onun için efendim bu sen katil olsan da ben şehit olurum. Bu iş bizim için o da mühim değil. Çünkü ecelimizden evvel ölmeyeceğimiz kesindir. Ölümle de tehdit etseniz vallahi korkmuyorum. Silahları çekseniz doğrulsanız, şu diyaloğun aleyhine konuşma, yok Şia mezhebine şuna konuşma, yok efendim Vehhabiye konuşma, yok şunların ipini pazara çıkartma diye kurşunu koysanız konuşmalar devam edecektir. İnşallah. Ama hastalık başka. Yani konuşamazsın, felç olursun, o başka. Sağlıklı olduğumuz sürece, siz de tabii devam ettiğiniz sürece, Lale Gül efendim yayınlarını bu aralar izlemeye çok devam edin. En ufak bir haber çıksa Lale Gül'ü dinleyin. Çünkü biz oradan canlı yayınlara katılarak illa her sohbetten sohbet, arada bir şeyler patlatırlarsa cevaplarını verebiliriz. Cübbeli Ahmet Hoca.tv'de bizim cevabımız var. 11 ay evvel.
Mustafa Özşimşekler Hoca'nın dün bir konuşması olmuş. O konuşmayı da cübbeliahmethoca.tv'ye attık. Onu da oradan alıp paylaşabilirsiniz. Diğer yazarların görüşleri var. Yazarların görüşleri gazetelerde çıkan. Onları da oraya koyduk. Siz hepsini bulamazsınız. Onlara da bakabilirsiniz. Günlük yazılarda da bunu takip edeceğiz. Yazarların görüşlerini. Şimdi mesela orada bir bakarsanız bir kadın yazar mı diye çok acayip bir şey söylüyor. Diyor ki efendim neyse demeyeyim, çok önemli kişilerin seks kasetleri çıkmak üzere, bu çıkmadan böyle bir şey çıkarılıyor ki Cübbeli Ahmet Hoca yaptıktan sonra bunlar da önemli değil diyerek onları kurtarmak. Böyle bir proje var diyor. Bir gazete öyle yazıyor şimdi. Bayağı bir projeler var. Onları da gazete yazarlarına bilgiler geldiği için hepsi de doğrudur demiyorum. İlla hepsine de mesafeli yaklaşıp soruşturmamız gerekir ama oradaki bilgileri de bakarsınız inşallahurrahman. Yani en ummadığımız namazsız abdestsiz insanlar bile diyorlar ki belliydi. Bu zamana kadar niye çıkartmadılar da adam çok meşhur olunca çıkartıyorlar böyle şeyleri. Birilerinin katırları ürktü. Menfaatleri bozuluyor. Ondan sonra tabii Müslümanlar uyanıyor. Diyoruz ki şöyle diyen adamlar yanlıştır, bunları dinlemeyin bu hocaları, bunların itibarı kalmıyor. Değil mi? Devamlı cevap, cevap, cevap. Bunlar bayağı bir bitti. Elhamdülillah. Onlar da tabii mesela Yeni Şafak'ın müdürü arandığı zaman o provokatör haberinde ondan da bunlar hep peş peşe geliyor. Farkında mısınız? Farkındasınız. Koca projeyi Müslümanların toplantısı iptal ettirip yine orada Efendi Hazretleri'nin büyüklüğü görünmesin, cemaatin kalabalıklığı görünmesin. Çünkü birileri Türkiye'de Müslümanlık adına biz varız diye dünyaya kendilerini tanıtmışlar. Biliyor musun? Halbuki Türkiye'de en büyük cemaat, efendim en tesirli hocaları olan, sohbetleri olan cemaat Mahmud Efendi Hazretleri'nin cemaatıdır. Ama tabii şimdi bunu haz etmeyen, tabii tarikatlar arası konuşmuyorum. Tarikatlar arası böyle bir kıskançlık yok. Hep ehl-i sünnet üzere tarikatlar bir şey demiyorum. Tarikat dışı bazıları var. Bunlar tabii sıkıntı. Onu iptal ettiriyor. İptal ettirirken de bir taşla birkaç kuş beni hızara verdi. Şimdi birkaç kişi bana haber etti. Diyor müdürü aradık. Niye böyle yaptınız hoca hakkında? Siz bunu yakinen tanıyor musunuz? Müdür diyor ki siz bekleyin, bir ay içinde yakında neleri çıkacak onun. Yeni Şafak'ın müdürünün böyle dediğini birkaç kişi bana bizzat anlattı.
Bu işin içinde kimlerin olduğunu geriye doğru uzanırsanız anlarsınız. Geriye doğru kimlerin olduğunu anlamanız için söylüyorum. Yani mesela yine efendim bir arkadaş şimdi geldi. Adam diyor efendim diyor ki Mustafa İslamoğlu için ben onun hakkında hiçbir şey konuşmayacağım çünkü Allah onun yakında belasını verecek diyormuş benim için. Bak onun dediği çıkmış. İslamoğlu'nun evliyalığı tescillendi şimdi. Ne çıktı şimdi? Bir uydurma bir şey çıktı. Ne olacak şimdi? Benim bütün konuştuklarım yanlış mı oldu şimdi? Sen kadere inkar ediyorsun. Ben sana bel altı vurmuyorum. Kaderi inkar etme diyorum. Sen mezhep müçtehitlerini, İmam-ı Azamları, İmam Şafiileri Yahudilere meylettiler. Hayızlı kadını camiye sokmadılar diyorsun. Müçtehitlere, Yahudilere meylettiler diyorsun sen. Ben ondan sana cevap veriyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar büyütmeyin diyorsun. Ben bizim büyütmemizden o daha çok büyük diyorum. Onun için cevap veriyorum. Peygamberin o kadar erkeklik gücü yoktu diye Resulullah'a iftira ediyorsun. Ben onun için sana cevap veriyorum. Sahabe sıradan adamdı, peygamber onlardan rahatsızdı diyorsun. Ben bunların hepsini kağıtları, sayfalarıyla yazdım. Ben onun için sana cevap veriyorum. Senin milletin elinde ne belgelerin var? Mahkeme kararıyla nelerin var? Ben bugüne kadar hiç onun hakkında mahkeme kararları olduğu halde böyle magazin magazin değil öyle, lagaluga değil. Mahkeme kararıyla olan işler var. Bugüne kadar gündeme getirdim mi? Getirmem. Niye? Biz reddiyeleri fikir bazında ilmi yapıyoruz. Biz itikadı bize muhalif olan ehli sünnet dışına çıkmış fırkalarla mücadele edelim derken efendim bel altı lafları yapmıyoruz. Çünkü iftira çok büyük bir günah. Efendim büyük bir lanet, büyük bir vebal. İşte Ayşe annemizin radıyallahu anha başına gelen mesele de var. Efendim bu hususta ayet-i kerimeler Kur'an-ı Azimuşşan'da ne buyuruyor Estaizu billah? İnnellezîne yermûnel muhsanâtil gâfilâtil mü'minât. İman etmiş, zinadan haberi olmayan namuslu kadınlara iftira atan, kadın erkek, ekseri kadına atıyorlar diye o zaman Ayşe anamız hakkında olduğu için ayet bunu getiriyor. Yoksa ayetin hükmü geneldir. Erkeğe de atsan, kadına da atsan iftiradır. Lu'inû fid-dünya vel-âhireh. Dünyada da lanetlendiler. Ahirette de melun oldular. Ve lehum azâbun azîm. Onlara çok büyük azap var. Yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum ve eydihim ve erculuhum bimâ kânû ya'melûn. Ne zaman ki elleri, dilleri, ayakları onların yaptıklarını bir bir konuşacak. Nasıl öyle düzenek kurdunuz, nasıl öyle iftiralar yaptınız, nasıl montaj yaptınız, nasıl bu işleri karıştırdınız? Eli ayağı konuşacak diyor Allah.
Yevmedin yuveffîhimullahu dînehul hak. Allah o gün onlara hak olan cezalarını tas tamam verecek. Ve ya'lemûne ennallâhu'l hakkul mübîn. O zaman Allah'ın hak olduğunu, cezasının hak olduğunu anlayacaklar. El habîsât lil habîsîn vel habîsûn lil habîsât. Pis kadınlar pis erkeklere, pis erkekler pis kadınlara. Onun için Ayşe annemize iftira atılınca ne olmuş oldu? İftira Resulullah'a gitti. Neden pis kadın pis erkeğe yakışır diyor. Ayşe anamız da namussuzluk olsaydı Resulullah Efendimiz'e bu pislik bulaşırdı. Haşa ve kella. İşte biz bugüne kadar kimlerin yanındayız, kimlerle yaşamışız, nereden doğup büyümüşüz, bugüne kadar kimlerle birlikte olmuşuz, hangi temiz insanlarla sicilimiz meydandadır. Bize pislik atan, bizim hizmet ettiğimiz temiz insanlara da iftira atmış oluyor. Bunlar böyle namussuz, şerefsiz bunlar. Evet. Şimdi en mühim mesele, ben bunları Allah Teala mesela davet ediyor. Ama inşallah hayra dönecek inşallah. İnnellezîne câ'û bil-ifki usbetun minkum. Bu iftirayı getirenler sizin içinizden bir gruptur. Yani münafıklar yaptılar o zaman da. Lâ tehsebû şerran lekum. Bunu siz kendiniz için şer zannetmeyin. Bel huve hayrun lekum. Bu sizin için hayra dönecek. Likulli imri'in minhum mektesebe minel ism. Herkes günah kadar ortak olacak. Kim o işe karışmışsa. Vellezî tevellâ kibrahu minhum lehu azâbun azîm. Ama bir büyük hissesi olan diyor, o en büyük azaba düşecek. O büyük hissesi olan münafıkların başı vardır. Reisül münafıkîn. Yani etkili olarak o yaygara yaptı. Levlâ isemi'tumû zannel mu'minûn vel mu'minât bi enfusihim hayra. Siz böyle bir haber duydunuz. Şimdi de görüntü çıkartmışlar diyelim. Bunu duyduğunuz zaman inanan erkeklerle inanan kadınlar kendileri hakkında iyi düşünmeli değiller miydi? Ne demek kendileri? Ey müminler diyor, siz kardeşsiniz, tek vücutsunuz. El müminun kel cesedil vahid, tek beden gibisiniz. Siz bu iftirayı diyor kendiniz hakkında düşünün. Siz inanan erkekler ve kadınlar hakkında niye iyi düşünmüyorsunuz? Yani kendiniz hakkında niye iyi düşünmüyorsunuz? Bu iftiraya inanan kendi hakkında inanmış oluyor. Ve kâlû hâzâ ifkün mübîn. Demeniz lazım değil miydi bu aşikar bir iftiradır? Niye böyle demediniz? Hemen acaba yakar seni acabalar. Levlâ câ'u aleyhi bi arba'ati şühedâ. 4 şahit niye getirmediler diyor. 4 şahit niye getirmediler?